Ben bu AK Parti teşkilatına nasıl güveneyim? Ben de AK Parti teşkilatındayım.
Siz de mi?
Evet.
Evet.
Ben ama istifa ettim. Üyelik, üyelikten istifa ettim.
Neden istifa ettin abi?
İstifa ettim. Memnun kalmadım.
Anladım abi.
Birbirinden hepsi kırkız. Garibanları süründürüyorlar, zenginleri kakındırıyorlar.
Anladım abi.
Ba- Başka onların derdinden ne, ne var?
Merhaba.
Hacı abi nasılsın?
Teşekkür ederim.
Hacı abi şimdi seçilecek olan Cumhurbaşkanından beklentiler nelerdir? Ne, ilk önce hangi sorunu çözmeli?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bir şey abi.
Dünyada üstüne çıkmaz. Dünyada.
Nasıl üstüne çıkmaz?
Dü- dünyada üstüne çıkmaz.
Kimin üstüne çıkmaz?
Tayyip Erdoğan. Tek kelime tek.
Seçildiğinde neyi çözsün istiyorsun? Mesela ilk önce neyi çözsün?
Ne- Allah razı olsun, her şey veriyor. Her şey veriyor, her şey.
Her şeyi veriyor.
He.
Anladım.
Evet. Hani şimdiye kadar
Vatana sahip çıksınlar. İlk önce.
Evet size soralım. Evet.
Şimdi vay abim bayağı olmuyoruz.
Vay abim nerelerdesin sen ya? Ne zamandır videolara konuşmuyorsun. Gel böyle gel.
Evet.
Böyle gel. Abi seçilecek olan Cumhurbaşkanı ilk önce neyi çözmeli?
Şşş. İlk önce vatanın birliğini, beraberliğini korumalı.
Evet.
Eğer reis giderse yandık. Bak sizin için de aynı şeyi söylüyorum. on beşinde reis yoksa ülke zaten gitmişti. Senin Allah vermiş belanı zaten. Bak senin Allah vermiş belanı zaten. Senin Allah belanı vermiş zaten. Gırtlaksı. Daha ne istiyoruz ya? Patates, soğan bu memleket vatan olmazsa, patates soğan bedava olsa nerede yiyeceksin onu? Suriyeliler nerede yiyor patates soğanı şu anda?
Nerede yiyor abi?
Geçen baktım Suriyeli on kilo soğan almış. Ne yaptın dedim be? Aldık ama dedi ağzımızın tadı yok. Memleketimiz yok, memleketimiz.
on kilo soğan almış, ağzının tadı yok.
Yok. Niye?
Çok soğan yemektendir abi.
Niye?
<laughs> Ben de soğan yedim, ağzının tadı olmuyor.
Niye? Niye? Toprağım vatanı yok, vatanı.
Evet.
Bu vatan daha ne yapacak Cumhurbaşkanı ya?
Ne yapacak?
Daha ne yapabilir?
Evet.
Bu ülke yirmi senedir çalışıyor. yirmi seneden önce atam izindeyiz, yedi içti yattılar.
Evet.
yirmi senedir mahallenin delisi bizim reis. Ulan ne zorun var be? Ne zorun var bu kadar?
Ne zoru varmış abi?
iki yüz senelik hizmeti yirmi senede yaptı, yine yaranamıyor. Ya ben bazen diyorum ki ya reis, ulan de ki sizin vatanınız da sizi de çekiyorum gidiyorum da herkes peşinden koşacak şey yapmaya.
Öyle mi diyorsun abi?
Yani ha bir de şunu söyleyeyim.
Neden gitmiyor abi?
Karşısına karşısına çıkarttıkları aday aday olsa ya deriz ki ya dur bakayım ya bu adam belki bir şeyler yapacak.
Evet.
Ya bu adamın kendine hayrı yok, kendine.
Kendine hayır olması lazım ilk önce değil mi?
Şu şunun kendine hayrı olması lazım.
Bir kere Cumhurbaşkanı seçilirse önce kendine yapacak.
Evet. Hangi birine yapmamış? Emeklisinden, çocuğundan, sakatından, hastasından, akıllısından, delisinden sor.
Hangi birine yapmadı?
Hangi birine dokunmamış? Ya şu, sana mı? Sana, sana baban dokunuyor da.
Evet.
Onu bırak.
Bana yok, benim peder yok. on beş yaşında mıyım?
Babası yok.
Yoksa yetim maaşı alıyorsun.
Abi, tamam abi boş ver.
Yetim maaşı almıyorum.
Karışma.
yirmi yaşındayım, on beş
Karıştırma o işi tamam. Karışma.
Evet.
yaşında değilim.
Tamam karışma.
Evet.
Bak benim anam ağladı. on üç yaşımdan beri çalışıyorum abi.
Yetim maaşı veriyor, genç maaşı veriyor, öğrenci maaşı veriyor.
Abi yapma, tamam abi tamam.
Gel abi.
Öğrenciye veriyor, yaşlıya veriyor, hastaya veriyor, deliye veriyor, akıllıya veriyor. Bu ülkede, bu ülkede vermiyor diyen nankördür.
Gel devlet bak, e-devlete girelim.
Allah zaten nankörü sevmez.
Bak.
Bakı bırak.
Hayır gel abi, e-devlete gireceğiz.
Ya bu ülke, bu ülke yok.
Abi tamam keselim bu işi sen şu yo yo boş ver sen boş ver.
Bu ülke nasıl?
Boş ver boş ver.
Padişah tabii.
Bize de vermiyor. Nasıl?
Keşke padişah olsa. Padişahlık geri gelse. Krallık var da kraliçelik var da padişahlık niye olmasın?
Yok abi bak bak dinle dinle beni dinle abi bir, bir dakika.
Söyle.
Bak şimdi konuşurken yaralamadan konuşalım.
Evet. Yok ama genci, genci.
Senin söylediğin insan yetim bak ondan sonra üstüne üstüne gidiyorsun.
He. Evet, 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 evet.
Delisine veriyor yetimine. Biraz biraz güzel dille konuşalım.
Tamam şimdi şunu söyleyeyim evladım.
Kardeşim bak genç genç.
Gencim bak bir şey söyleyeyim. Siz
Biraz böyle gençlere baksınlar bak bitmişler anladın mı abicim?
bitmiş gençler bak gençler hep bak geziyor çalışmıyor.
He bitik yani bak.
Ben işçi arıyorum.
Arabayla gezmesinler bak bak. Bak.
Abi senin bu işçi muhabbeti hiç bitmedi.
Bitmez mi?
Sana işçi gönderecek telefon numaranı da vermedin kaldı o.
En büyük paramla iki yüz, en büyük param bir kilo et alamıyorum
Şurada
Ya boş ver abi.
ben.
bir şey söyleyeceğim. Tek bir şey söyleyeceğim abi.
İki sene önce de öyle söylüyordun.
iki yüz liradan bir kilo et alamıyorum ben.
Abicim.
Neden bir, bir kilo et?
Kaç kadar ne kadar maaş alıyorsun? beş yüz alıyorsun.
Sekiz buçuk lira alıyorum. Ne yedim beş alsam ne olacak? Ne olacak? Bir kilo et dört yüz lira.
Nasıl olsun? E olsun.
Konuşuyorsun burada deli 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 derken deli rencide etmeyeceksin.
O
İnsandı deli de.
rencide etmiyorum, veriyor diyorum, veriyor, veriyor.
Allah'ın yaratığıdır.
Na inkar etmeyeceksin.
Ne veriyor? Verdiğine nalet olsun, ona da nalet olsun.
İnkar etmeyeceksin.
Al benden o kadar.
Ya hadi sen
Tebrik ederim.
Sen ne düşünüyorsun abla?
Ben C H P'den başka bir şey düşünmüyorum.
yaşa.
AK Parti boş konuşuyor abi. Boş konuşuyor. Ben sekiz yüz lira otururken şimdi bir buçuk yaptı kiramı. Alt kat çürük çürük böyle dökülüyor hep. Çocuğum yirmi dört saat hasta. Ne faydasını gördüm ben AK Parti'nin? Ne gördün ne? Gençlerin hakkını yiyor.
Nerede o abi?
Öveseli boş.
Abi gelsene be.
O biri boş.
Barış'ın abi.
Dayım gel. Bak.
Gel abi gel.
Diyorsun ya devlet yardım sağlıyor. Bak iki bin on üçte başvurmuşum değil mi?
Tamam abi. Evet.
Bak reddedildi. Hani kime sağlıyor? iki bin on üçte AK Parti
Paşam neyi devlet sağlıyor neyi?
Ne reddedildi ya?
Emeklilerden alıyor alıyor.
Bak abiciğim bak.
Suriyeli olmadığı için vermiyor.
Kim, sen neresin ablam?
Doğruyu konuşacaksın.
Sen neresin?
Ben Tarsusluyum. He, doğruyu konuşacaksın kardeşim.
Tarsus ha tamam. Tamam.
AK Parti'yi AK Parti'yi
Ters.
Abi bak burada
desteklemeyeceksin.
Kimi destekleyeceğiz?
elli kişi var tamam mı?
Bu gençler bu gençler boşta geziyor.
Aramızda on, on tane sabıkalı vardır. Hani iş yapmıyorlar ne yapalım?
Bir sürü genç intihar ediyor ha. Düşünüyor musun sen bunu?
Niye intihar ediyorsun?
Sen oğlun da olabilir daha.
Aa benim oğlum da var o yaşta.
He, e, varsa o zaman AK Parti'yi destekleme.
Veriyorum sopayı. Veriyorum sopayı. Çalış diyorum. Gezme.
Ne veriyorsun sopayı?
Sopan ver.
Çalışma tabii.
Sopa eşeklere layıktır, insanlara değil.
Çalış diyorum. Çalış. Çalışacak. Ya okuyacak ya çalışacak.
İş olmadı mı ne yapacak? Niye okuyor o zaman bu?
İş mi? İş mi yok?
Bu niye okuyor o zaman?
Dünya her taraf iş.
Abi hele bir sokaklara baksınlar.
Ya boş konuşma ya.
Bitmiş gençlik yoksa bu ülke yok ha. Hepsi kırkız olmuş anladın mı abi?
Ya bırak ya. Sen AK Parti'yi desteklemeye devam et, tamam.
He bırak abi.
Tabii durmak yok, yola devam.
Ama ben tek kelime söylüyorum. C H P başa gelecek, AK Parti kellesi gidecek ha. Bunu kafana sok.
Ne yapacak? Kelleci misin?
Ee, ee.
E, abla sen adını ver bana be.
Ne yapacaksın adamı?
Yok benim de benim de kellem gidecek.
Siyasetçi misin? Se siyasetçi misin?
Götüreceğim benim de.
Sen AK Partilisin kardeşim. Ben C H P'liyim, C H P'li bitti.
Ben benim kellem.
Var mı ötesi? iki iki dört.
Tamam. Tamam. Bana bak.
İşine bak kardeşim, işine bak.
Bana bak. Kelleci abla.
O zaman AK Parti senin cebini doldurduğu için, senin cebini doldurduğu için, bir dakika, senin cebini AK Parti doldurduğu için sen bu gençleri kötülüyorsun burada.
Ke, kelleci abla. Kel, kelleci abla. Benim kelleyi de mi alacaksın? Alacaksın benim kimde? Seni ben seni kötülüyorum.
Yo yo bak sen bir dakika değil.
Sen beni kötüleyemezsin.
Bir dakika.
C H P'lisin, hayır.
Abla seni bir dakika.
Bir dakika, bir dakika ya.
Dur ama dur ama.
Bir dakika.
Abi muhatap olma ya.
Dur ama dur onu kelle alacak dur.
Bir dakika, bir
Niye
Bir dakika.
dakika ya.
muhatap oluyorsun?
Bir dakika gel gel. Gel.
Dur dur onu ben onu bir şey yapsana.
Gel ya. Ne yaparsın abi bir dakika boş ver ya.
Bir dakika. Ama kelle alacakmış.
Onun görüşü bak dinle dinle.
Şimdi ama kelle alacağım diyor.
Ben bu Türkiye'den ben.
Kelle ke, kelle alacağım diyor. Beyler kavga yok beyler.
Macir olmuşum macir.
Kavga yok. Kavga yok.
Sen niye zoruna gidiyor?
Niye memnun değilsin Türkiye'den?
Bak bu kanal bak
Ben memnun değilim.
Yaşamayacaksın o zaman
Ben
bu kanal
Türkiye'de.
sürünüyorum burada.
bak bak kavga yok.
Nasıl sürüyorsun? Sürüyorsun.
Kavga yok.
Bu kanal bak bu kanal tartışma kanalı bak beyler.
Ben burada
Bana muhaliftir ama ben hep bu kanala konuşurum bak bir dakika.
Bir dakika.
gelmiş benim başıma
Şşş.
Ya tamam hemşerim tamam.
krallar kaya olmuş.
Beyler şş, dayım şş, bir dakika.
Tamam hemşerim.
Kav şş, sakin ol.
Canımı sıkma.
Türkiye hepimiz.
Yaşama ne demek?
Türkiye benimse, ben burada savaşmışsam, Çanakkale'de sava- dedelerim savaşmışsa
Sen benden vergi alıyor mu?
Tamam hep.
benim hakkımdır, benim hakkım.
Tamam tamam kavga yok.
Benim yarın savaş olsa, yarın savaş olsa bu Suriyeliler benim sırtımda sırtımı tutar mı?
Gerek yok.
Bunlar Çanakkale'de savaştı onlar.
Tutmaz.
Git işine ya.
Allah'ına kurban. Kurşun sıkacak onlar sana.
Onlar git Çanakkale.
Neyin alkışını yapıyorsun abi sen?
Allah aşkına bırakın boş şeyleri, boş şey, şeyleri bırakın.
Sen diyorsun ki
Sen Çanakkale'ye gittin mi? Bak orada.
ya sen bir kere bir
Ben
Evet.
kere
gittim, ben
Şimdi şöyle şöyle. Tamam.
Arkadaşım bak
başka bir şey yok.
Bak orada.
Sen sürümcüsün.
benim benim ben
Başka bir şey değilsin sen. Sen sırtın
Ne diyorsun?
benim bak bak
bek.
He.
benim atalarım, atalarım orada vef- vefat olmuş. Senin senin kardeşin, arkadaşın, akraban gibi.
Sen diyorsun ki çok güzel ülke diyorsun. Para güzel diyorsun.
He.
Geçin yedi buçuğa. Ver beş milyar kira.
Ben geçiniyorum zaten.
Senin tuzu kuru.
Nasıl kuru?
Senin gibiler bazı böyle var arkasını yaslamış devlete.
Dayı çek senin vicdanın
Benim tuzum kuru değil. Ben de öyle geçiniyorum.
Bizim ya sen geç onlara ya abicim be, geç be.
Neye geç onları?
Geç.
He.
Bitirelim.
Ev senin mi?
He. He.
Evin senin mi?
Kiradayım.
Kaç para ödüyorsun kirayı?
İş adamıyım dedin, nasıl kiradasın?
İki, iki bin lira.
İş adamı şimdi
iki bin lira ödüyor.
He.
ev, ev kirasında.
Şu an bir tane eve çıkmaya çalışsam.
Bak burada tartışıyoruz. Kavga yok bak. Bak.
Tartışta,
Bak ben bu
Abim yok bak bağırmadan.
tartışma değil, değil.
kanalı bak bu kanal bir tek bu kanal yayın.
Bir dakika abi.
Bak yayınlar bak.
Ben yayınlıyorum zaten abi.
Şimdi kamera bak bak bu bak bu yayınlar.
Benim hemşerim kalkmış bana kafa tutuyor.
Şimdi abi sana tavsiyem, bak seni seviyorum bir dakika. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben de seni seviyorum.
Abi.
Ben de seni seviyorum. Ha.
Bir dakika, bir dakika. Videolarımızda konuştun.
Gençler. Tabii hiç bak yayınlar hiç şey yapmaz bak.
Bak şimdi şöyle. Söylediğimiz zaman kelimenin nereye gideceğini bilmemiz lazım.
Hayır hayır.
Sen ne? Bir dakika.
Evet.
Arkadaşım, arkadaşım, e, kardeşime ben sabırlar diliyorum.
Evet.
Başarılar da diliyorum. İnşallah olacak.
Bizde. Bizde.
Başarılı da olacak.
Bizde.
Şimdi, şimdi bir dakika, bir dakika.
Dur dur sen sen dur. Ha.
Şimdi şöyle yapacağın tek şey var. Sen arkadaşından özür dilemek.
Evet.
Arkadaşın yani kalbi yaralı zaten.
Gencim.
Yaralı zaten. Anladın mı?
O ne demek?
Gerek yok. Böyle muhabbete girmeyin.
Genç tamam. Girmek yok şimdi başka. Kav, kav, kavga yok.
Benim paket nerede? Aha canlı bomba.
Yok öyle demeyin. Öyle şey yapmayın.
Şimdi öyle şş, bak öyle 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 şey yok.
Öyle şey yapmayın. Hadi.
Hadi.
Evet, bu medeni tartışma için teşekkür ederim.
Tamam. Evet.